Milli kapasite modeli. Ulusal kapasiteyi hangi faktörlerin nasıl ve ne ölçüde etkilediğini belirliyoruz. Dinamik kapasitenin ölçümünü nasıl mı yapıyoruz? Birbirine bağlı unsurların her biri kapasite üzerinde sürekli ve değişken etkilere sahiptir. Bu nedenle her unsuru oluşturan tüm parçaları ayrıntılı olarak ele alıyoruz. Parçalar arasındaki ilişkileri ve etkileşimleri görmek için bütünsel bir bakış açısı kullanıyoruz. Ve bunu yaparken geleneksel bir doğrusal yaklaşım yerine dinamik bir yaklaşım kullanıyoruz. Kısacası bütünü görüyor ve değerlendiriyoruz. Milli kapasite modeliyle ülkelerin veya şirketlerin kapasiteleri hakkında öngörüler geliştirebiliyor, farklı senaryolara ilişkin cevaplar bulabiliyoruz. Karmaşıklığın fırsata dönüştürülmesinde karar vericilere destek oluyoruz.